Evet arkadaşlar, Mehmet Asaf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şey anlatacağım. Diyelim siz kuş oyuncağı istiyorsunuz. Ama çok pahalı. Annenizle Olimpiyaya gittiğinizde o oyuncağı istiyorsunuz. Ama anneniz çok pahalı bu, alamayız yavrum diyor. O zaman babanıza söylemeye sakın ve sakın em, sakın ikna sakın annenize söylemeyin. Babanız alır. Çünkü babanız her istediğinizi yapabilir. Görüşmek üzere. Bay bay.